Rum ismi ondan ileri geliyor. Roma İmparatorluğu'ndayız. Romalıyız. İnsanlara Rumi diye lakap veriliyor bu yüzden dolayı. Yer adlarına bilinçli olarak dokunmuyoruz. Kural şudur. Yunanca bir yer adının başına datif kazus dediğimiz e hali getirilir. Stin kelimesi gelir. O da şu, herhalde çevre köylülerden falana, Denizli'ye, işte bilmem nereye falan diye duydukları için onu bozuyorlar. İlk Arap kuşatmacılar, sonra Türkler sadece polis denen İstanbul'a Stin polis, şehre doğru diye duydukları için Araplar bilhassa P'yi telaffuz edemez. İstanbul, İstanbul oluyor, İstanbul. Bu Müslümanların ve Türklerin verdiği bir isim. Yani çok özgün bir Rumca, fakat daha çok Fatihlerin koyduğu bir isim. Nafpaktos Yunanistan'da. Stin Nafpaktos, İnefpaktos, İnebahtı oluyor. Arta, Stinarda, Narda oluyor. Veya eski bazı kelimelerin Türklere göre telaffuzu. Paleopatras, Palyabadra oluyor. Aynı şekilde Paleokastro, eski hisar demek. Balya Kasra, Balıkesir, Balıkesir oluyor. Bütün polis, Tripolisler Tirebolu ve Bolu oluyor. Kengırı Çankırı'ya dönüşüyor ve ilahre. Bütün Laodikeyalar 3 tanedir. Ladik haline dönüşüyor. Sizin civarınızdaki Ladik, Samsun'daki Ladik, bir tane daha olması lazım. Ve bunlar bir asimilasyon merakının değil, pratik hayatın neticesidir. Türklerin bilerek isim değiştirdikleri yer son derece azdır ve pratik bir kavim oldukları için de şehir kurmak gibi çılgınlıklara çok az girmişlerdir. Bilindiği kadar sadece Armenak, Karaman bölgesinde bizim Ermenek ve Bursa Yenişehri zaruretten ortaya çıkan iki şehirdir. Bu üzerinde önemli durulması gereken bir noktadır. Şark isimleri ise olduğu gibi bırakılmıştır. Bunların çoğuna el dahi sürülmemiştir. Doğu Anadolu'nun coğrafyasındaki yer adları böyledir.
İkinci Meşrutiyet yıllarındaki yer adları cetvelleri bile bunu gösteriyor. Şunu söyleyeyim, yer adlarını değiştirmek Türk devletine, Türk bürokrasisine has bir hastalık değildir. Ama tevarüs edilmiştir. Tevarüs edildiği bölgede maalesef Slav milletler ve Balkanlılardır. Bu işin terk edilmesi gerekiyor. Çünkü Türkiye'de sağ solcular değil, en başta milliyetçi tarih ekolü bile yer adlarının değiştirilmesine karşıdır. Polonya'da milliyetçi tarih ekolü bile yer adlarının değiştirilmesine karşıdır. Kimler buna taraftardır? İçişleri Bakanlıklarında bu saydığım memleketlerde bir grup böyle bir yer değiştirme, ad değiştirme işlemi yapıyor. Ve bunu uygun ve doğru yöntemle de yapmıyor. Bundan bir müddet evvel Ankara civarındaki Dodurga'nın adını değiştirdiler. Bunu Ermenice zannetmişler. Halbuki Dodurga Oğuz boylarından birinin adıdır. İade edilene kadar herkesin göbeği çatladı. Dolayısıyla bu işlemler bilgisizce yapılıyor. Bazı isimlerin ise ne Helence ile ne Ermenice ile alakası dahi yoktur. Bunlar ta eski Urartu adları falandır. Son tetkikat göstermiştir ki Urartu dilinin en yakın akrabası, hatta mümkün olsa bir Urartu'yla bir çağdaşın konuştuğu zaman anlaşabileceği dil Çeçencedir. Yani Çeçenler Urartuların şu veya bu şekilde ya itilmiş ya oradan gelmiş dağlı akrabalarıdır. Binaenaleyh böyle bir adı Ermenice veya işte efendime söyleyeyim Helence veya Kürtçe diye tasnif etmek son derece yanlıştır. Çünkü dil grubu itibarıyla oturur ve benzer yanı yoktur. 12. asırda yerleşmeye başladığımız bir ülkede yer adları değiştirerek hiçbir şey ispat ve tespit etmemiz mümkün değildir. Biz çok açık bir şekilde fatih bir kavmin torunlarıyız. Ve bu fatihlerin kim oldukları ve ne yaptıkları Tarihin çok yakın tespit ettiği ve bildiği bir olaydır. Neyi değiştireceksiniz ve ne için değiştireceksiniz? Bunlar lüzumsuzdur. Aynı şey Balkanlar için de söz konusudur. Balkan fütuhatı 14. asırda başlamış ve 15. asrın sonunda bitmiştir. 16. asır fütuhatı Orta Avrupa'dır. Burada yer adlarının değiştirilmediğini görürsünüz. Mesela Macaristan'da hemen hemen değiştirilmemiştir. Balkanlar kesiminde de zaruretten dolayı değiştirilmiştir. Ama başka bir şey yapılmıştır. Deportasyon denen Avrupa dillerinde sürgün metodu uygulanmıştır. Sürgün iki nedene dayanır. Madde bir, gittiğiniz yerde kontrolü sağlamak için. Madde iki, maalesef ev içindeki kavgayı önlemek için. Yani Toros dağlarında birbirleriyle didişen, devletin vergi ve tahrir memurlarına karşı ayaklanan, hatta onları öldüren, maraza çıkaran Türkmen kitlelerini sürgünle yerlerinden etmek Osmanlı Devleti'nin başvurduğu kaçınılmaz yöntemlerden birisidir. Kıbrıs adasının fethinden itibaren Toroslardan mebzul miktarda Türkmen aşireti adaya sürülmüştür. Yani bugün adada bazıları Fenikeli falan olduklarını iddia ediyorlar. Çok üzülerek söyleyeyim, Fenikelilik falan gibi zarif işlerle alakaları yoktur. Bildiğimiz Türkmenlerin, Dağlı Türkmenlerin torunlarıdır. Denktaş'a da bunu söylemiştim, o memnun oldu. Öyle bir kompleksi yokmuş. Bazıları üzüldüler. Ve geldikleri yere rağmen hiçbirisi de Kıbrıs'a indikten sonra vay ben de buraya dağdaki obamın adını koyayım falan dememiştir. Türk İmparatorluğu'nun yer isimleri bakımından son derece lahat, geniş bir tavrı vardır. Umurunda değildir. Bu Türkiye Cumhuriyeti'ne maalesef ucuzundan Balkan milliyetçiliği, Balkan devletleri tarafından taklit edilen, sokulan bir sistem olarak girmiştir. Polonya'daki yer isimlerini Ukraynaca zannederek değiştiren bazı bürokratlara bunlar eski Polonya isimlerini değiştiriyorsunuz dediklerinde siz kendi işinize bakın diyorlar. Herhalde tarih ve toponimi ve onomastik uzmanlarının başka işi olacak ki oradaki iç işleri bunu daha iyi biliyor.
Nüfus hareketleri maalesef sürgün ve yer değiştirme bu asırda bitmemiştir. Biteceği de yoktur. Bazı arkadaşlar İncil okuyan Hristiyanların iyimserliğiyle dünya tarihine bakıyorlar. Bunu iki yönden ele almak gerekir. Evvela eğer dindar olarak bakıyorsanız bunu tartışmaya hazırım ve hatamı da kabul ederim. Müslümanların dini itikadında ve önlerindeki vahiyde dünyanın daha güzel olacağına, bütün sorunların çözüleceğine, hedonist bir geleceğe gideceğimize dair hiçbir emmare yoktur. Öyle bir şey denmiyor size. Siz kıyamet için şunu şunu yapmalısınız deniyor. Hepsi bu kadar.